Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi toplu taşımada etkin, verimli ve konforlu ulaşım hizmetinin vatandaşlara sunulması amacıyla alımı yapılan yirmi dört otobüsü düzenlenen törenle hizmete aldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre doğal gazlı otobüs park alanında yapılan programda konuşan Vali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su, Diyarbakır'a güzel bir hizmeti daha yerine getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Bu gelen otobüslerimizden hemen otobüs, belediye otobüsü olmayan ilçelerimize de belediye otobüsü koyalım dedik. Ve şu anda inşallah bu otobüslerden efendim Kulp ilçemize, Lice ilçemize, Hazro ilçemize, Eğil ilçemize ve Çüngüş ilçemize inşallah belediye otobüs servislerini koymuş oluyoruz. Ayrıca yine servis olmayan Bağıvar mahallemize de yine bir otobüs burada koymuş oluyoruz. Böylelikle şu anda ilçelerimize servis olmayan hiçbir ilçemiz kalmamış oluyor.
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi de Diyarbakır'da ulaşımın nefes alması noktasında önemli bir gün yaşadıklarını dile getirdi.
İnşallah Diyarbakır'ımıza nefes olacağız bu noktada. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne kadar iki yüz yetmiş dört araçla taşıma hizmetini sürdürüyor idik. Ve günlük yaklaşık sadece kendi araçlarımızla elli dört ayrı hatta yaklaşık yüz yirmi bin yolcu taşıyoruz. yirmi dört aracımızın tamamı sekiz buçuk metre araçlardan oluşuyor. Toplamda kırk tane olacak sekiz buçuk metre araçlardan. Bir adet on iki metre aracımız olacak ve on bir adet de on sekiz metre aracımız hizmete girecek. Ağırlıklı olarak şehir içi hatlarında, yoğun hatlarda kullanacağız.